Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Yayınlanan resmi bölüm özeti şöyle. Zeynep ani bir kararla Mehdi'nin cezaevinde üzerine atılan suçla ilgili davayı almaya karar vermiştir. Bu durum onu bir sırlar zincirine sürükler. Gelecek tepkileri hesap ettiği için bu davayı aldığını ailesinden ve Barış'tan gizlemeye karar verir. Bu davada destek almak için Zeynep'in yeni bir akıl hocası vardır. Barış'ın kendisi gibi avukat olan kardeşi Savaş. Barış'sa Zeynep'in buluşmaya gelmemesinden dolayı Mehdi'nin davasına gitmiş olacağından şüphelenmiş ve iz peşine düşmüştür. Sonrasında Zeynep'in davayı almadığına ikna olan Barış ve Zeynep arasında sıcak bir bağ kurulmaya başlar. Henüz adı konmuş bir ilişki olmasa da aralarındaki çekimi artık ikisi de inkar etmemektedir. Bu arada Barış'ların evinde yeni bir heyecan vardır. Barış'ları yeni bir eve taşımak üzere Amerika'dan gelen ablaları Özlem. Kardeşleri konusunda çok korumacı olan Özlem, Barış'ın planıyla Zeynep'le tanıştırılır. Özlem, Zeynep'e önce mesafeli yaklaşsa da süreç içinde onun Barış ve dayısı Ali Rıza'nın övdüğü kadar üstün nitelikli biri olduğuna ikna olur. Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümüyle çarşamba akşamı TV8'de. Sakın kaçırmayın.